Sadece doğalgaz değil elektrik de zamlandı. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. Daha birkaç gün önce açıklandı. Elektrik fiyatlarına tüm abone grupları için %15 zam yapıldı ve bu zamla beraber bir dünya rekoru kırıldı. O da nedir? Son 3,5 sene içerisinde Türkiye'de elektrik fiyatı %122 arttı. Acaba dünyada böyle başka bir ülke var mı? Son 3,5 senenin içerisinde bir ülkedeki elektrik fiyatı %122 artıyor ve bu elektrik tabii ki üretimi de etkiliyor, sanayide kullanılıyor. Üretici enflasyonunu arttırıyor, tarımda sulama için kullanılıyor, çiftçinin, köylünün hali perişan. 3 senede %122 zamlanan bir elektrikle sanayici, üretici, çiftçi, köylü ne yapsın? Bunlar da yetmedi. Yine bu hafta içerisinde araya sıkıştırılan bir diğer zam, yüksek öğretim katkı paylarına da %10 zam yapıldı. Cumhurbaşkanlığı kararıyla 2021-2022 öğretim yılında yüksek öğretim öğrencilerinin ödeyecekleri katkı payları %10 arttırıldı. Bu da yetmez, araya bir zam daha sıkıştırıldı. O da LPG 39 kuruş zamlandı. Şimdi şu son yapılan zamlarla ve geçen seneden bugüne kadar da yapılmış olan zamlarla pandemi sürecinde vatandaşa vermiş olduğu her şeyi misli misli fazlasıyla tekrardan vatandaştan çıkartmış oldu. Yani bir şey veriyormuş gibi yapıp illüzyonist gibi el çabukluğuyla <laughs> daha tam vermeden geri alıyor. Hatta veriyormuş gibi yaptığının çok daha fazlasını geri alıyor. İşte gerçekler ortada. Zaten dünyanın vatandaşına en az nakit desteği yapan 3 ülkesinden bir tanesi oldu pandemi sürecinde. Arnavutluk, Meksika ve Türkiye milli gelirinin %1'i kadar vatandaşına nakit destek yaptı. Arnavutluk'la Meksika büyük ihtimalle verdiğini geri almamıştır. Onlarınki gene bir destek ama bizde %1'i kadar vermiş gibi yapıp çok daha da fazlasını maalesef geri çıkarttı.